Bu dünyadan gelip geçmiş en büyük edebiyat üstadının dediği gibi, ölüm tek ilham kaynağıdır. Bu yarı yazar, yarı tanrı adam hakkında saatlerce düşünebilir ve konuşabilirim. Ancak beni engelleyen iki nokta var. Birincisi, üstadın söylemiş olduğu şu söz. Kitaplarımı asla okumam. İlgilendirmiyorlar beni. Edebiyata büyük bir yeteneğim var ama ona inanmıyorum. Diğeri de benim hiçbir gerçeği kabullenemiyor oluşum. 20 bin dolara yakın para yaktım. 3 gece boyunca uykusuzluğumu rahatsız etmemek için. Yine de üşüdüm. Amerika banknotlarının malzemesinden bile çalıyor olmalı. Bir yirmilik en fazla 4 dakika dayanıyor. Harcaması bile daha uzun sürer. Paranın aslında güzelliği bu. Yaktın mı yanıyor. Tuvalet kağıdından farksız. Ama birine uzattın mı soru sormadan alıyor. Para sistemini, alışveriş düzenini kurmuş olan insanları bulup bütün dünyanın manevi liderleri olarak kabul edip dev heykellerini dikmek gerek. Üstelik sadece birkaç ülkede değil, bütün dünyada. Para işi çok iyi işlemiş, hiç açığı olmayan bir dolandırıcılık numarası gibi. Yani sokak arasında çıkmış ve milyarlara bulaşmış koca bir yalan. Gerçekle alakası olmayan bir dedikodu gibi. Ama her kim bunu ilk düşündüyse tekerleği bulandan, trampayı bulandan daha akıllı değildi belki ama ondan daha insan ve kurnazdı. İsterdim parayı icat etmiş olmayı. Dünya üzerinde insan elinden çıkmış en etkileyici şey. İklimlerden, depremlerden, güneşten ve benim durumumda soğuktan daha etkili. Köşesine verdiğin anda alevin sarısını, banknot, meşale gibi. Bu konuyu düşünüyordum yüzyıllarca kendisini keşfetmemizi beklemiş olan dev oyuğun içinde. Kayra uyumuştu. Süzgece benzeyen tavandan artık güneşin ışığı değil, gecenin soğuğu ve karanlığı giriyordu. Sadece kafamı kaldırdığımda deliklerden birinin içinde bir ışık, beyaz bir ışık, bir yıldız gördüğümü sandım. Hepsi bu. Gerisi karanlık. Gündüz cennet, gece cehennem. Şehirlerden farklı olarak burası sadece geceleri cehennem. Kaç yaşındaydım? Hatırlamıyorum. O büyük üstadın yazdığı dünyanın tek gerçek kitabını okuduğumda. 14 yaşlarındaydım yanılmıyorsam. Onun hakkında bir eleştirmenin yazdıklarını hatırlıyorum. Eğer gerçekten inansaydı yazdıklarına, çoktan intihar etmiş olurdu. Skatoloji taraftarları için bile okunduktan sonra hazımsızlık yaratabilir bu kitap. Hiçbir şey anlamamıştı. Ne yazardan ne de kitabından. Üstadın ölümü doğduğunda başlamış ve dünyada görülmüş en uzun süren intihar olarak tarihe geçmiştir. Bugüne kadar yaşamış insanların arasında ölümü en acılı olandır çünkü yaşayarak ölmüştür. Yaşayarak intihar etmiştir. Yazarak, hiç durmadan. Kitap yazması kendisi için fazla tehlikeli olmaya başladığında ise mektuplar yazmıştır. Binlerce sayfa, sanki her biri farklı bir insanın kaleminden çıkmış binlerce mektup.
Bazıları silahla, bazıları siyanürle, bazıları çatılarından atlayarak, bazıları da yaşayarak. Ki sonuncusu en acı veren ve en yavaşıdır. İnsanın canı o kadar yanar ki birkaç yıl sonra hiçbir şey hissetmemeye başlar. Ama ufak bir hata, ufak bir çabuk ölüm arzusu bütün acıları yeniden başlatır. Ve beyin kabuğunu nasırlaştırmak yine yıllar ister. Üstadın intiharı ve yeryüzündeki can çekişi 68 yıl sürmüştür. Ben de baharda doğdum onun gibi. Yüzünü işlettim vücuduma. Kayra dışında dinlediğim tek isim. Belki de dostluğumuza bir çağrı. Yaşasaydık aynı zamanda belki de acırdı bana. Küçümserdi. Hatta bir yerde kaygılanırdı benim ve hayatım için. Belki de burnunu kırardım hoşuma gitmeyen bir laf ettiği için. Kışkırtmayı en sevdiği spor haline getirdiği için düşerdim tuzağına. Sinirlenirdim belki de. Öldürürdüm onu kendi ellerimle. Böylesi daha iyi. O benim dostum. Sessiz, hareketsiz. Her zaman benimle. Derime yapışmış yüzüyle. Yaşasaydı derdi bana. Oğlum, bana iyi bak. Bir üstada benziyor muyum? Ben yazıyorum, sen okuyorsun. Büyütme bunu. Yalnız bir çocuğun yarattığı hayali arkadaşı gibi konuştum birkaç yıl onunla beynimde. Sonra büyüdüm. Anladım konuşulacak bir şey olmadığını. Onunla benim birbirimize anlatacağımız herhangi bir şey yoktu. Ağır kurşun yaraları almış, ölmekte olan iki düşman askerinin birbirine dokunmadan yan yana yatmaları gibi. Hiç konuşmadan birbirimize en ufak yardımımız olamazdı. Yaşayarak intihar etmeyi seçenlere yardım edilmez. Bir stil meselesi. Ya ağzına soktuğun bir 38'lik ya da ölene kadar kendini oksijenle zehirlemek. Seçersin ölümünü. Çocuk oyuncağı kalır kendini asmalar, overdozlar, 68 yıllık intiharların yanında. Gotik katedrallere benzeyen bu dev ölüm anıtlarının gölgelerinde kaybolur. Yerde yatan ensesi delik cesedin yanı başındaki depresif intihar mektubu. Hepinizi seviyorum. Benim için üzülmeyin yalvarışlarından farklıdır katedralin duvarlarında yazanlar. Değil sadece dostların, ailenin üzülmesi, bütün dünyanın ağlaması için yazılmışlardır. Gözyaşlarından okyanuslar taşsın diye binlerce mektup, on binlerce müsvedde sayfası doldurulur. Bütün dünya üstad öldükten sonra yaşadığına pişman olsun diye yazılır o satırlar. 68 yılda intihar eden 68 yıl boyunca intihar ettirir. Bir stil meselesi. Hayat ve ölüm üzerine bir stil. İçeriğin zerre kadar önemi yoktur. Ne anlatıldığının ne yapıldığının en ufak bir değeri yoktur. Sadece stil vardır. Katilin kurbanını öldürmesi değil, kafasını kesip kesmediği hatırlanır.